Allah bizi hidayete erdirdikten sonra şeytanların ayartarak yerde şaşkınca bıraktıkları, arkadaşlarının da doğru yola bize gel diye kendisine çağırdığı kimse gibi topuklarımızın üzerinde gerisin geri mi döndürelim, döndürülelim. De ki hiç şüphesiz Allah'ın yolu asıl yoldur ve biz alemlerin Rabbine kendimizi teslim etmekle emrolunduk. Şimdi buradaki bakarsanız arkadaşlarının da doğru yola bize uy diye çağırdıkları bir insanlar var. Halbuki çağırdıkları yol doğru yol değil.
Hı hı.
Onlar onu tam tersine Allah'ın yolundan kopartıp e, şeytanın yoluna çağırıyorlar. Ve diyorlar ki bize gel diyorlar. Yine burada da şeytanın taktiğini görüyoruz. Şeytan Hazreti Adem'e ne demişti? Ben size doğru olanı söylüyorum, sizin iyiliğinizi istiyorum diyor.
Hı hı. Hı hı.
Buradaki bu insanlara bakarsak bunlar da aynı Firavun gibi. Firavun da ne diyordu? Firavun da diyordu ki ben sizin için bunu doğru olarak görüyorum diyordu.
Hı hı. Hı hı.
Gayet saf ve temiz bir şekilde söylüyor bunu.
Hı hı.
Buradaki insanlar da diyorlar ki doğru yola gel diyorlar. Bize gel diyorlar. Halbuki o çağırdığı şey
Hı hı.
şeytanın yolu, cehennem yolu orası.
Hı hı.
Onun için Müslümanın her zaman uyanık olup yolunu e, Kur'an-ı Kerim'e göre belirlemesi lazım.
Evet.
Bunu her zaman e, başka diğer programlarda da söylüyorum. Rehber olarak biz Kur'an-ı Kerim'i kendimize rehber ediniyoruz. Nasıl bir insan işte bilmediği bir büyük ormanın içinde kaybolsa dışarı çıkabilir mi buradan?
Hı hı.
Mümkün değil.
Evet.
Kendisine bir yardımcı olmadan o ormanı iyi bilen, e, bu konuda tecrübeli bir insan kılavuz yanına gelmeden o ormandan rahatlıkla çıkamaz.
Hı hı. Hı hı. Olmaz. Evet.
Ama bir kılavuz bir gelse yanına hemen on dakikada gitmek istediği yere onu götürür.
Hı hı. Hı hı. Kaldı ki o karede onun dediği her şeyi de yaparsınız.
Tabii ki. Hepsi, tabii ki.
Çok açık. Tabii.
Hemen takip edersiniz çünkü sıkıntıdasınız orada.
Tabii. Tabii.
E şimdi burada önümüzde çok büyük bir sıkıntı var.
Hı hı.
Olma ihtimali var.
Hı hı.
Muhakkak kıyamet günü gerçekleşecek.
Hı hı.
Ya cennet ya cehennem, Allah korusun.
Hı hı.
Böyle bir gün varken şimdi Rabbimiz de Kur'an-ı Kerim'i rehber olarak indirmiş.
Hı hı. Hı hı.
O zaman biz işte böyle çağıranlara değil de çağıranları Kur'an-ı Kerim'in süzgecinden geçirip Kur'an-ı Kerim'deki ayetlere göre değerlendirip beni çağıran kişi Allah'tan korkan, Allah'ın emirlerini, yasaklarını yerine getiren, beni gerçekten hidayete çağıran birisi mi?
Evet. Evet. Hı hı.
Yoksa bu kişi e, beni aldatan, şeytanın kontrolü altında olan bir kişi mi?
Evet.
Bunu iyice e, belirleyip ondan sonra bu davete icabet etmek lazım.
Evet. Bunda da tek ölçü Kur'an-ı Kerim.
Evet, Kur'an-ı Kerim'i kendinize rehber edinmek.
Yani evet. Hı hı.
Bu şekilde olursa eğer ki e, doğru yolu bulabilir bir mümin.
Hı hı.
Şimdi e, şeytanın bir aldatma yönü de bu yönünden başka. Bir de şeytan Allah'ın adını kullanarak aldatıyor insanları.
Hı hı.
Bu da yine çok sinsice bir yöntem. Çünkü yine Müslümanlara karşı bir taktik bu. Allah adına bir şeyler yaptığını ve yapacağını iddia eden, e, yapmak isteyen kişilere yönelik bir sinsice bir taktik. E, siz örneğin bir faaliyet yapacaksınız. İnsanlara Allah'ın dinini anlatacaksınız.
Hı hı.
Ve bu sebeple de işte e, insanlarla tanışıyorsunuz, konuşuyorsunuz, sohbet ediyorsunuz ve onlara bunu anlatıyorsunuz. Fakat bu konuyu anlatırken, bu faaliyeti yaparken e, yavaş yavaş şeytan sizi gerçek amacından saptırabilir. Yani siz en başta gerçekten bu işe samimi başlamış olabilirsiniz.
Hı hı.
Fakat zamanla eğer ki kendinizi, aklınızı, şuurunuzu zinde tutmazsanız, dikkatinizi açık tutmazsanız, gitgide şeytan sizin nefsinizi de devreye sokarak bu ortamı, yani Allah'ın rızasını kazanmak amacıyla çıktığınız bu niyeti, bu ortamı yavaş yavaş değiştirip sizin nefsinizin de hoşuna gidecek olaylar da yaşıyorsunuz tabii ki o ortam içinde. Gitgide gerçek amacınızdan çıkıp e, oradaki aracı bir amaç haline getirmeye başlayabilir şeytan.
Evet.
Burada ne yapıyor? Allah'ın adını kullanıyor. Ki nitekim Kur'an-ı Kerim'de bununla da ilgili bir ayet var.
Hı hı. Hı hı.
Yüce Rabbimiz Müslümanları bununla ilgili e, uyarıyor. Fatır suresinin beş ve altıncı ayetlerinde diyor ki Rabbimiz: Ey insanlar! Hiç şüphesiz Allah'ın vaadi haktır. Öyleyse dünya hayatı sizi aldatmasın ve aldatıcı da sizi Allah ile aldatmasın. Gerçek şu ki şeytan sizin düşmanınızdır. Öyleyse siz de onu düşman edinin.
Hı hı.
O kendi grubunu ancak çılgınca yanan ateşin halkından olmaya çağırır.
Aslında bu ayet son noktayı da koymuş oluyor. Bütün anlattıklarımızı özetleyen son derece hikmetli.
Evet.
Zaten ayetler için onlar doruğunda olgunlaşmış hikmetlerdir diyor.
Evet.
Çok açık ve net bir şekilde son noktayı aslında koymuş oluyor.
Ve söylüyor, Allah'ın adıyla kandırmasın siz diyor.
Evet. Evet, çok açık.
Buna çok dikkat etmek lazım.
Evet. Peki Sayın Koç, bu güzel bilgiler için, bu faydalı bilgiler için size tekrar çok teşekkür ederiz.
Ben çok teşekkür ederim davet ettiğiniz için.
Sağ olun. Sağ olun. Evet sevgili izleyenler, her nerede olursanız olun, her kim olursanız olun, sizin sonsuz hayatınızda çok ağır bir azap çekmenizi isteyen ve bütün varlığını buna adamış son derece tehlikeli bir düşmanınız var. Şu anda sizlerle birlikte o da bu programı izledi. Sizleri yakından gözlemledi ve yeni planlar yaptı. Tek hedefi var, kendisiyle birlikte olabildiğince birçok insanı ve siz dahil cehenneme sürüklemek. Bu gerçeği sakın unutmayın. Hoşça kalın.
Allah أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا Allah. أشهد أن لا إله إلا Allah. أشهد أن محمدا رسول Allah. أشهد أن محمدا رسول Allah. حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح. Allah أكبر الله أكبر. لا إله إلا Allah.
Kur'an-ı Kerim'de bahsi geçen mukaddes peygamberlerimizin yaşam öyküleri on beş belgeselden oluşan görkemli bir sette birleşti. Hazreti Muhammed, Hazreti İbrahim ve Hazreti Lut, Hazreti Musa, Hazreti Süleyman, Hazreti Yusuf, Hazreti Nuh, Hazreti İsa. Ayrıca bu sette üç ayrı belgeselden oluşan Kur'an mucizeleri. Kutsal kitabımızın Allah katından indirilmiş olduğuna dair sayısız delil eşsiz bir görsellikle ortaya konuyor. Kavimlerin helakı. Taş yağdıran bir kasırgayla yeryüzünden silinen Lut kavmi. Pompei sapkınlarının ibretlik sonu. Sulara gömülen Firavun'un son anları. Evren yoktan nasıl yaratılmıştır? Dünyanın koruyucusu tavan nedir? Rüzgarlar nasıl aşılama yapar? Bebeğin cinsiyeti ne zaman belirlenir? Cesedi korunan Firavun kimdir? Daha birçok merak edilen konuyla birlikte peygamberlerin hayatı ve Kur'an mucizeleri V C D setindedir. Hemen arayın. sıfır iki yüz on iki dört yüz kırk dört dört yüz kırk dört bir.
Tüm bunlara ilave olarak görülmemiş görsel efektler ve animasyon teknikleriyle hazırlanmış olan Kıyamet Alametleri, Mehdi ve Ahir Zaman, İslam'la yeni tanışanlar ve Dünya Hayatının Gerçeği belgeselleri de bu sette bir araya getirildi. Bu muhteşem V C D seti size bir telefon kadar yakın. Stoklarla kısıtlı bu kampanyanın fiyatı kısa bir süre için sadece yirmi dokuz yeni Türk lirasıdır. Hemen arayın. sıfır iki yüz on iki dört yüz kırk dört dört yüz kırk dört bir. Almanya'dan arayanlar için sıfır yüz seksen beş yüz elli kırk bir kırk bir. Hemen sipariş edin. Almanya dışından arayacaklar için çift sıfır kırk dokuz yüz seksen beş yüz elli kırk bir kırk bir.